İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'de nasıl ses ayarını düzelteceğimizi göstereceğim. Öncelikle işte sizde herkes gibi ses ayarmıştır ama düzelmemiştir. Tabii ben bunu önceden işte ayarlardan yapmıştım. Bir şeyden dolayı işte ayarları sıfırlamak zorunda kaldım. Tekrardan denediğim, işte tekrardan baktığımda bulamadım. Tabii onu yanlışlıkla yapmışımdır büyük ihtimalle ama bu sefer buldum. Arkadaşlar, işte bu çözüm internette, YouTube'da bulamadığım ve bunu işte yararlanın diye YouTube'a atmayı düşündüm arkadaşlar. Şimdi işte sorunun çözümüne gelelim. Öncelikle hemen videodan, ayarlardan, işte buradan istediğinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sesin geldiği kanıtı da burada. Hemen tamam diyelim. Genel video ayarlarından işte hazır ayarlar, buradan istediğimizi ayarlayıp seçip işte yapabiliyoruz. İşte format ayarlarından işte biz direkt açtığımızda bu AVI işaretlidir. Bu AVI ben MP4 yaptığımda sorun ortadan kalktı arkadaşlar. Siz de bunu deneyip deneyebilirsiniz. Sorun ortadan kalkacaktır arkadaşlar. İşte videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.